Evet dostlarım selamlar. Stalker'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu dayıların yanında bırakmıştık. Dayılar da <clears throat> hareket etmeye başladılar. Allah. Oğlum öleceksin lan. Ayda. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Ha bundan
Вот так и загнешься. Не за хвост собачий.
kim konuşuyor? Oğlum bu kadar güçsüz olamazsınız ya.
Мужик, сюда!
Aha.
Спасибо, парень.
Bir şey değil dostum, kalk. Abi inanmıyorum, bu kadar güçsüz olamazsınız ya. Konuş. Hey selam selam. Senin için birkaç sorun var. İsterdim. Ne yapıyorsun sen? Bataklığa gidiyorum tabii. Kazadan orayı. Artefaktlar için değer. Sana da katılabilirim diyor. Hayır abicim, benim şu an bir görevim var.
Howdy ho!
Abi şu kasvetli havaya bakın ya. Oo, gaz dediği şey bu herhalde. Tamam, benim gitmem gereken yön orası değil, şu taraftan. Vallahi sana katılmak isterdim ama maalesef katılamayacağım. Arkadaşın için de üzgünüm. Ama biraz dikkat edin kendinize. Bismillah. Hadi. Oo, korktu. Oğlum silahlar bayağı etkili lan. Hoş. Aferin, öyle tek tek gelin. Şöyle başımı sokacak bir yer bulabilirsem çok sevineceğim. Uluma sesleri yine çıkmaya başladı. Bakın burası haritada aynen bir yer olarak gözüküyor. Neymiş? Atık işleme istasyonu. Sahibi var mı acaba? Oo, ele geçirilmiş abi. Şuraya baksak mı? Neyse. Bir şey bulacağımızı zannetmiyorum, o yüzden kaşınmadan geçelim abi burayı. Şimdi bakın şu yolu izleyip şuradan e, gitmek istiyorum gideceğim yere. Hop. Duydular galiba. Onu şurada sevleyelim. Sakın. Sakın sizinle uğraşamam. Şimdi oralardan üst kata doğru çıkabileceğimi hiç zannetmiyorum. Aa, burası da kapalı mı? Aa, kapalı. Yok artık. Abi içeriden geçmek zorundayım deme sakın bana. Abi bir şey değil mi? Galiba şuralardan bir yerden geçeceğiz ya.
Oğlum ya da ileride mi açılacak burası, anlamadım ki. Bakın buradan gidiş yok. Hayır abi buradan değil. Şu boruların içinden gidiliyor mu acaba? Abi lütfen ya. Çatışmak istemiyorum şu an. Yorgunluğum bayağı bir arttı. Neden? Şu yemek yesek. Oo çok iyi. Sağlık kitini şimdilik kullanmayalım. Bir saniye, bunlar neydi? Herhangi bir açlığımı gösteren bir gösterge falan göremiyorum. Şimdi bir tane ekmeğimiz var, o kalsın. Hmm, sağlığı iyileştirir. Açlık eleme. Artı on. Oo, yağmur mu başladı? Şimdi buradan çıkabileceğimizi sanmıyorum. Önce şöyle bir gidelim bakalım şu patikanın sonunda ne var. Bakın patika hep devam ediyor ya. Aa, şurada bir yol var bakın. Tamam, ben şu yolu izleyip dümdüz o gitmem gereken yöne doğru gideceğim. Şuradan da bir deneyelim bakalım şu geçiş var mı? Easy boy. Abi bu büyükler kadar tehlikeli olmayabilirler ama çok kalabalıklar ya. Eyvah. Şşş. Hop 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 hop. Oo, çok tehlikeliler ya. Allah'tan almış aman enerjim gitmiyor. Gerçi vursa bayağı bir gider de. Güzel. Üst katta bölgeler var. Üst kata geçemiyoruz o yüzden. Ha, burası o bizim gitmemiz gereken yön. Gitmiştik görevde. Tamam, o büyük alana dümdüz gidelim abi. İnşallah orada da hop insanlar yoktur. Oğlum çok çabuk yoruluyorum ya. Aynen. Tanıdık yerdeyiz. Allah. Oğlum. Ay. Yanlış yerlerden gitmeyelim. Şimdi ben önceki bölümlerde şurada mı biriyle çalışmış yoksa bunlarla mı? Galiba burasıydı ya. Eyvah eyvah. Şurada yanardağlı patlamalar falan vardı. Ben şunu bir yiyeceğim ya. Şu ne işe yarıyor? Bir bakayım. Hmm, bakın. Enerjim artıyor. Aynen abi. Açmış, e, açmışız biz. Ha, o çatıştığımız yer burasıydı. Tamam. Pardon. Güzel. Oraya girmiyoruz. Uf. İnanılmaz hızlı yoruluyoruz ya. Durup dinlensek. Şimdi ekmek yedim. Bundan yedim. Sağlığım da iyi. Kimyasallardan koruma, radyasyon.
Sağlık, yara. Bu da yara iyileştirme. Tamam, yemeğimizi de yedik. Allah Allah. Yapacak bir şey yok abi. Koşmuyoruz o zaman. Zaten gelmemiz gereken yöne geldik. Burada da sanırım hani yanardağ patlamaları falan oluyordu. Şöyle bir gidelim bakalım. Şuradan geçiş yeri varsa. Şöyle bir gidelim abi şuradan. Şurada da yarık var ama. Yok abi. Oradan da gidemeyeceğiz gibi bir his var içimde ama. En azından bir deneyelim. Abi aç mıyız neyiz ya? Bir bakayım şunda. Yok, alakası yok. Aa oğlum ya. Abi inanmıyorum. Üstümüzde dünya kadar şey var. At. Hı? Ah bir gülüm ya. Dur dur, çözeceğiz çözeceğiz. <laughs> Çözeceğiz abi. Oğlum bir şey yapıp topuklamam gerekse kaçamayacağım lan. Eyvah, yine büyük bir yere giriyoruz. Şöyle bir uzaktan bir kolaçan edelim. Düşman düşman. Burada aynen helikopter düşmüştü. O radyasyon patlamaları gibi şeyler oluyordu. Tamam, burasıyla işimiz yok. Bakın. Allah. Su damlasından bile korkar oldum ya. Bu nasıl oyun? Şu uluma sesi beni çok korkutuyor ya. Nereden geliyor? Kim yapıyor? Abi lütfen şurası artık bir yere gitsin ya. Çok güzel. Hop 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 hop. Bakın şurada bir yol var. Diğer tarafına bir geçmeye çalışalım. Buradan geçemiyoruz anladığım kadarıyla. <clears throat> Şu şeyin içine bir girelim bakalım. Burası açılmıyor. Eyvah eyvah, radyasyon. Abi şöyle şunu şurada save'leyelim. Go. Allah. Biliyordum. Lanet olsun ya. Of. Abi oyundaki dinamikleri tam bilmediğim için <laughs> anında ölebiliyorum yani. Burada da var mı? Var. Allah Allah. Elektriklerden mi acaba? Hani elektrik olduğu için hani suya temas eden şeyler. Eyvah. Korunacak bir yer bul muhabbeti mi geliyor yine?
Şuraya girdim mi geçiyor mu? Neyse devam. Burada stalkerlar bulunmuş daha önce. Eyvah. Allah. Oğlum yine mi şey oluyor ya? Hani şey geçene kadar bir yerde saklan diyordu ya. Bakın o karşıda girilebilecek bir yer var. Oraya şu an gitmek istemiyorum. Abi koşma. Hadi hadi. Şaka bu. Ya geçemiyorum ya. Abi kafayı sıyıracağım. Nasıl gideceğiz oraya ya? Helikopterin yanında bulunan haritayı tahliye yerini gösteriyor. Askerlerin B yirmi sekiz noktasına gidip gitmediklerini kontrol et. Tamam canım benim de geçebilsem. Hop ses duydum. Bizim sesimizmiş. Hadi şuradan geçivereyim be abi. Dur bakayım içeri dalmayı bir deneyeceğim ya. Söyle. Koş. Alamıyorum. Ver. Şunu at sadece. Ki yükümüz dolmasın. Bunlara falan şey yapamıyoruz abi. Oo bunlar yakın bir zamanda mı ölmüş? Şöyle gelin siz. Oo yine aşırı yük. Şunu da atacağım ya. Bakın bu silah çok güzel bir şeye benziyor. Onu onarırız. Şunu da bir at. Hatta şunu da at. İnşallah pişman olmam. Bu çok daha etkili gibi geliyor. Bu da hadi kalsın şimdilik. Burada oyunumuzu save'leyelim. Evet, bunu araştırmıştık daha önce. Stalker kardeşimiz daha var burada. Oo. Hacı bu ne ya? Tamam, elektrik dalgaları herhalde bu tarafta var. Bu tarafta yok diye umut ediyorum. Şimdi burası e, aşağı iniyordu. Eğer aşağı inebilirsek diğer kata geçebiliriz diye umuyorum. Bakın burada hatta bir şeyler mi bulmuştuk? Şöyle bir gidelim bakalım. Fenerimiz de harika. Bayağı bir aydınlatıyor. Aynen, burada bir şey yok. Aa. Giriş kartı gerek. Hmm. Öyle bir kartım var mı benim? Sucuk olur mu?
Yok abi. Ha ben ne yapacağım biliyor musunuz? Yardım bulacağım ya. Böyle olmayacak. Yani gidip konuşabildiğim kim varsa konuşacağım. Hani belki bana derler şununla görüşmen gerek ya da şunda kart var seni götürür falan. O yüzden hani güzelce her yere böyle stalklayıp ondan sonra deneyeceğim. Şöyle bir ilerleyelim bakalım ufak bir kesme yaparak.
Хоть бы олень какой попался с кабаром.
Evet arkadaşlar şuradan şuraya geldim. E, yolda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım.
Или лучше с баблом.
Şu sağdışlara bir soralım bakalım. Ne yapıyorlarmış?
Speak to the big bad boss.
Uu, konuşmak istemiyor.
Ёлки, заколебало уже тут париться.
Well,
Tamam.
Ни подогрева толкового, ни хрена.
Hı. Hey Stalker, ne diye acele ediyorsun? Hmm, benim sana bir sorun var. Baklaya çıkar ağzından o zaman. Tamam. Düşen helikopter hakkında bir şey biliyor musun? Sen ne dediğini sanıyorsun serseri?
Буграм чё? Им хорошо. Сидят себе с мобилами, командуют.
Allah Allah, o manyak mısınız lan? Siz hiç gezmiyor musunuz sağa solu? Allah Allah. Bir daha diyelim. Burada hiç asker gördün mü? Oğlum niye güldünüz ya? O stalkerlar kafayı yemiş.
Ну и какого мы сюда приперлись?
Bir şey sormak isterdim.
Бугру типа виднее. Но мля лучше пацанов спросил.
Bana iş olan birini tanıyor musun?
Не, ну реально, на свалке лохов трясти по любасу наваристей.
Demeyelim de şunu bir diyelim. Dürüst olmak gerekirse bu arada pek bir şey yok. Hmm. O zamansa şunu diyelim. Öyle birini bilmiyorum. Abi sende hiçbir şey yokmuş ya.
well, hello.
Hiçbir şey yok sende. Bilgi desen sıfır. Neyse arkadaşlar şu yapacağım, o e, gemiye gideceğim. Gemi nerede ya? Bir saniye. Abi yanlış yere bakıyorum. Gemide abi illa bir şeyler bilen birileri çıkar eminim. Haydi bakalım gidelim. Ya arkadaşlar görevle ilgili bir şeyler ararken çok saçma bir göreve denk geldim. Yani saçma değil de Stalker'lar kendi aralarında sanırım e, böyle adiler falan var. Hani birbirlerini soymaya çalışıyorlar. Bakın şöyle bir görev aldım.
Эх, вот если всегда такая пруха была.
Bir grup Stalker kendi pardon bir grup Stalker banditler gibi hareket etmeye başlayıp e, kendi grubunu ve arkadaşlarını soymaya başladı.
Если прикинуть, точно, три-четыре таких похода вчера.
Ne yapman gerektiğine karar verip ya saldırıya katılabilirsin e, ya da Stalker'ları uyarıp olaya hiç karışmazsın demiş.
Да если бы еще хабар не был, все, завязываю с рынком.
Şimdi onu e, seçeceğiz.
Drop in if something interesting comes up.
Tabii ki de ben saldırıya katılmayıp
I'm listening.
Skadovsk won't be going anywhere, that's for sure.
uyarmayı seçeceğim. Sıfata bak, zaten bu teklif etmişti bana.
Sonra görüşürüz mü? What? Ha, sen misin yoksa? Hı, o sensin demek kardeşim. Sen ve Sultanlık konusunu anlaştınız. Sultan senin saklı kaçırma planları yaptığını söyledi. Beni de dahil et. Ee, reddedemiyor muyuz abi? Bir tek burada görev var. Başka bir yerde görev göremiyorum. Şurada bir ek görev mi var ya? Ha, yokmuş pardon. Allah Allah, başka bir şey yok. Neyse oyunumuzu şurada save'leyelim. Ne olur ne olmaz. Şöyle kabul edelim bakalım ne olacak. Oo, harika. Gece yarısı. Seni orada bekliyor olacağız. Sabah vakti gelme, gece gel. Yani anlaşılan zamanı bekle. Doğru anı bekle. Sizinle takılırsam daha iyi olur. Gece yarısına kadar bekleriz ve ardından. Tamam. Sorun değil. Buralarda takıl. İyi. Allah Allah. Direkt göreve mi gitti acaba? Abi ben aslında uyumayı bekleyecektim. Oo, gece. Abi ne oluyor ya? Abi böyle bir saatte dışarı çıkmak hiç mi hiç istemiyordum. Bir saniye haritamı kontrol etmek istiyorum. Hmm. Orada bekliyorlar. Onlara buluşmalı ve Stalker kampına yapılacak saldırı görevini üstlenmelisin. Abi reddetmek için başka bir şey yok mu ya? Bir saniye, bir görev daha var orada. Hı, ne diyor? Soyguncular saldırıyla ilgilenirken doğru anı bekle. Daha sonra onları reddetmek için arkadaşlarına saldırabilirsin. Abi hiçbir şey anlamadım ya. Sen değilsin o. Diğer eleman nerede? Hop, burada değil. Tamam, hadi buraya uçuralım. Onlar için iyi iş çıkartacağız. Sakince bekle, her şey yoluna girecek. Abi hayır ya. Ben istemiyorum soygun falan yapmak. Oğlum o değil de bu ne lan? Bakın orada bir şeyler yürüyor. Ha, gemi sanırım. Abi neyse oyunumuzu kaydettik. Valla sıkıntı olursa ben kesinlikle geri kayda gireceğim. Çünkü bunu yapmak istemiyordum. Gidemiyorum şu an. Hı. Bakın başka konuşabildiğim biri yok. Yok değil mi abi? Bakın bununla konuşamıyorum. Bir saniye tekrar şöyle bir haritamı açıp.
Soyguncular saldırı ile ilgilenirken doğru anı bekle. Daha sonra onları... Bir saniye abi. Sanırım diğer görev şu geminin içinde. Şu silahı kaldır da indirmesinler bizi. Sen bizdensin değil mi? Ha. Aman. Aman. Selamünaleyküm. Yok abi ya. Neyse bakalım bir kabul edelim. Ne olacak çok merak ediyorum. Abi stalkerlarla düşman olmak istemiyorum ya. Hacı. Hadi başlayalım.
We'll give it to 'em good. Hey, what's going on?
Stalkerlara saldır.
Take a chill pill, man. We'll take them easy.
Soygunculara saldır. Ha bunları arkasından mı vuracağım acaba? Bir saniye. Şurada bir seyredeyim oyunu. Tahmin etmiştim. Bir saniye abi iki seçeneği de deneyeceğim bakalım. Bir tekrardan bir saldıralım. Oğlum birkaç mermi de ölmüyorlar ya. Nasıl bir güç? Kaç. Yalnız abi bir şey diyeyim, bunlar beni harcar. Allah kaç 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 kaç. Aç şunu. Şunları bir kullan. Allah'ım ne kadar yavaş oyun. Yok abi stalkerlara ihanet edemem. Ödülünü al.
Еще немного подождем.
Sen sadece ver şunları bakayım.
Все, мужики, отбой. Ну что?
Tamam, stalkerları koruduk değil mi şu an? Yanlış anladığım bir şey yok.
Нечего добру пропадать, я так мыслю.
Şunları bir... Oo, yalnız güzel silahlar var ha.
Не зря же я тут сколько небо камчу.
Alayım canım.
И друганы мои. Прорвемся.
Yalnız şunları at. Bunların ikisi aynı zaten. Diğerinin durumu daha iyi. At. Tamam. Teklilerimiz var. Tekliler satılabiliyor. Yalnız var ya çok iyi indirdiler ha. Ulan işe bak ya. Az kalsın beni ayartlarlar resmen beni. Az kalsın hırsızlık yapacaktım. Şu silahımı koyayım da beni indirmesinler.
Başkan yok. Ben size vallahi saldırmayı falan düşünmedim yani.
А я-то думал, стоит только благодати пройти. Где-то тут за ними клондайк артефактов и исполнитель желаний.
Sakın aklınızdan öyle bir şey geçmesin. Oğlum kimle konuşacağım ben?
Talk to the boss if you need something.
Oğlum onunla konuşacağım zaten de çekilir misin?
Артефакты как же.
Lan çekil şuradan. Kanka. Oh.
Э,
Bize yardım ettiğin için teşekkürler. Abi ne demek ya? Görev tamamlandı.
это и есть
Ödülünü al. Bay bay.
Ага, точно.
Bakayım başka ne var sende? Bir şey yok.
Вот этот еще
Oh, bayağı güzeldi yalnız bu görev.
Еще храбар.
Biz tam olarak <laughs> ne olduğunu anlayabilseydim çok daha zevkli olacaktı ama. En azından Stalker'lara ihanet etmemiş olduk abi. E, soygunculara haklarını vermiş olduk. Şimdi. Bu ne?
Да, настроение хуже не бывает.
Zula. Aa, ciddi misin? Ha, bizim gemideki Zula'mız mı? Yo. Gemi burada. Allah Allah, enteresan. İstatistikler, cart curt.
А колбасу и батон мы нынче хреновые стали делать.
Şimdi abi uyuyabileceğim bir yer yok mu burada? Kesinlikle gece yolculuğu yapmak istemiyorum abi.
Да, вот.
Kesinlikle istemiyorum. Ya bakar mısın ne kadar korkunç. Şuraya bak abi ya, böyle bir yerde yolculuk yapar mıydınız? Yalnız oyunda tam olarak da e, karanlıkta oynamamıştım ben. Hakikaten bayağı bir zifiri karanlık oluyormuş oyunda.
Куда не скроешься.
Üst katta veya alt katta bir şey yok.
Что народ не найдется, так на нем.
Orta katlarda var. Ha, burada uyumaya yer yok galiba ya. Yüksek ihtimalle koşarak gitmemiz gerekecek ya da sabah olana kadar bekleyeceğiz, bilmiyorum. Kapı açılmıyor. Aynen, burada her yer dışarısı abi. Şurada yatak gibi bir şey vardı. Bir daha onu deneyeceğim. Aa, ulan yanına kapılsam ben de şuraya. Lan şurada yatsam da olur, ne olur, ölür müsün?
Да, настроение хуже не бывает.
Çok hoş. Yemin ederim çok hoş. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. E, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, izlediyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.